Selamlar arkadaşlar. Last Epoch'ta en çok merak edilen sorulardan biri olan bu eşyanın değerini nasıl anlayacağım, değerli bir şey düştü mü nasıl anlayacağım, eşyaları nasıl fiyatlandıracağız, nasıl gold kasacağız gibi sorulara bugün cevap vermeye çalışacağım. Şimdi birkaç gündür artık rahatlamış durumdayız. Hani progress'te ilerledik, yüz olduk <clears throat> biliyorsunuzdur belki. Şuradan da göstereyim. E, geçen gün yayınladığım videodan eğer biraz daha erken haberim olsaydı daha iyi olurdu. Fakat yani yine de altı yüz otuz dördüncü olmuşuz leveling'de, sıralamada. Güzel bence, fena değil. Daha iyi olabilirdi ama o benim o videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin bu arada. Yani şu an birçoğunuz hala level kasıyorsunuzdur. Hem farmınıza yardımcı olur hem levelinize yardımcı olur. Aberroth'u kestik. Defalarca kestik. Artık bizim için işte keyifli oldu. Güzel de hani sonuçlar da aldık. Uber Aberroth'u hedefliyoruz. Bir dün biraz denedik ama hani daha var, biraz daha pratik yapmam gerekiyor. Çünkü Gear'dan ziyade fight mekaniklerine çok alışkın olmanız lazım. Normal Aberroth'ta artık zaten çok fazla hasar vurabildiğimiz için kafamız rahat yani. Artık dediğim gibi hani hem karakteri kastık, işte biraz ekonomiyi toparladık, biraz işte karakterleri yapacağımız şeyler yaptığımız için biraz sakinleştiğim, hani daha çok bilgi paylaşabileceğim bir döneme geldik. Şimdi en önemli şey, yani Merchant tarafında oynuyorsanız tabii, Circle of Fortune tarafında oynuyorsanız o bambaşka bir hikaye. Ondan daha sonra bahsedeceğim. Merchant tarafında oynuyorsanız, yani Faction'larda burada gördüğünüz gibi ben Merchant Guild tarafındayım. Hani buraya geldiğiniz zaman işte sizi işte rank kasıyorsunuz vesaire vesaire. Bu rank kasabildiğiniz zaman işte oradan daha işte güçlü eşyaları alabiliyorsunuz. Hepsinin işte burada ranklarda sonuçları var. Peki bu eşyaları burada satarken nasıl karar vereceğiz? Şimdi bunu yayınlarda bazen söylüyorum. Yani bugün de aslında bu videodaki anlatacağım şeylerle hani bunu pekiştirmiş olacağım ama yine de birçok fikir vereceğini düşünüyorum. Gerçekten oyunu oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani oyunda ne kadar çok hakim olursanız eşyalara, karakterlere vesaire o zaman daha iyi olacak. Çünkü hani bir program yok. Hani C T R L D yapayım, Alt E yapayım da işte bu eşyanın bana fiyatını göstersin, yok. Ama biraz oynadıktan sonra, biraz markette alışveriş yaptıktan sonra, popüler build'leri gördükten sonra zaten olaylar oturmaya başlayacak. Yani şu özellikle de bakın bunları da paylaşacağım zaten videonun altında. Siz de bu arada hani like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuyorsunuz bazen. Teşekkür ederim. Burada iki üç tane belge paylaşacağım sizinle. Birisi işte unique, iki tanesi unique'lerle, işte hani hangileri daha çok para ediyor, şu anki aşağı yukarı fiyatları marketteki. Bir tane de T yedi F X'leri olan Exalted'larla. Asıl para buradan dönüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Unique'ler çünkü zaten düştüğü zaman gidiyorsunuz markete, işte örnek veriyorum. Geldiniz işte ne bileyim mesela Nihilist düşürdünüz değil mi? Nihilist'i buraya girdiğiniz zaman Burada zaten bunun fiyatına üç aşağı beş yukarı hakim olabiliyorsunuz. Bu çok zor değil bunu fiyatlandırmak. Aralığı geniş bir eşya vesaire ama temel mantıkla ne demek istediğimi anladınız. Popüler build'lerin, yani örnek veriyorum benimkisi gibi Erasing Strike gibi build'lerin de oynadığı işte mesela Anchor diyelim. Unique'lerde tabii ki fiyatlandırma da daha kolay oluyor. Çünkü atıyorum bunu hani sıfır düşürdüğünüzde bir düşürdüğünüzde ortalama fiyatları bellidir. Ya da iki düşürdüğünüzde ortalama fiyatları bellidir yani bunların. Şimdi peki biz bütün sıfırları, birleri, ikileri, her eşyanın fiyatını ayrı ayrı mı yiyeceğiz? Ya arkadaşlar genel mantık şu. Şimdi oyunun başında evet hani sıfırlar para edebiliyor ama şu an popüler eşyalar hariç çoğu sıfır veya bir eşya yani atıyorum yirmi K eder, otuz K eder, elli K eder, yüz K eder. Bu siz için önemli bir miktar olabilir. Ama ben mesela o tür trade'lerle uğraşmayı çok sevmiyorum. Ha, geldim o anda envanterimde var. Yalandan atıyorum elli K'dan yüz K'dan. Satılırsa satılsın. Ondan daha fazlası çok da umurumda değil. Çünkü zaten karakteriniz hızlıysa karakteri burada markette tutmak daha büyük zarar verir size yani. Peki geldik şimdi şey Exalt'lardan önce Unique'lerden bahsedelim. Şimdi bakın bu, genelde zaten tabloyu görüyorsunuz. İşte hani Blood of the Exile işte sıfır iki diyor. Hani bakacaksınız ona bazı özelliklerine. Burada işte bahsedilen L P Legendary Potential V ve işte Weaver's Will. Hani bu işte rastgele özellikler geliyor ya bazı eşyalara. On, onlar yani bazılarının mesela Needle vardır yine şeyde Void Knight tarafında oynanan. Onları da şey yapabilirsiniz. Ee, Weaver's Will diyelim. Bir görmüşsünüzdür yani. Ha, mesela böyle bunlara rastgele özellik getirebiliyor yani. Bakın bu Weaver's Will. Bunun mesela yirmi Weaver's Will'lisi para eder Clotus Needle'ın. İşte bunları falan hakim olmak lazım. Şimdi bakın burada ortalama işte mesela Advent of Erase diye bir eşya varmış. yirmi bir Weaver's Will ve üstü para ediyormuş. Hani bu tür şeyler bakın ama genel olarak tabloya baktığınızda iki, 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 sıfır diyor mesela Razor, Razor Fall. Bu eşya işte Falcon'un kullandığı müthiş bir ayakkabı. Zaten hani az çok böyle hakim olacaksınız. Zaten işte böyle çok popüler build'ler var. İşte Umbral Blade, Falcon bu ayakkabıyı kullanıyor. Razor Fall'u duydunuz mu bundan sonra unutmayacaksınız. Muhtemelen çoğunuz da kullanmıştır yani bu ayakkabıyı bir yerde. O yüzden ayakkabının şeyi önemli. Yani nedir o? Ee, eşyaların popülaritesi önemli. Mesela Body Armor'a gelelim. Mesela Titan nerede? Titan Heart ikilisi görüyor musun? Ya Titan Heart kadar popüler bir eşyanın bile artık ikilisi. Ba- çoğunun da artık dandikleri var. Üçlüsü, dörtlüsü hatta kestirelim para ediyor yani. Genel mantık şu saatten sonra League Start'tan hani atıyorum bir hafta sonra vesaire. Hani sıfırlar birler nadiren mesela atıyorum Uber Aberroth'tan düşen eşyalar vardır. Mesela Relic nerede?
Burada mesela a, sıfırlara bakalım. Anchor of Oblivion yine abi bizim Erasing Strike'ın kullandığı şey. Shattered Worlds sıfır. Neredeyse yani yeni diyor ya işte Uber Aberroth'tan düşüyor bu. Yani yirmi milyon, otuz milyon, belki elli milyon falan para yapıyor yani bu. E niye? Çünkü artık Uber Aberroth'u kesebilen az bir kesim var. Ama diğer her şeyi herkes artık kesebiliyor yani. Yine burada dediğim gibi buradan işte eldivene de bakabilirsiniz. İşte dagger'lara da bakabilirsiniz. Bakın ortalama hep sıfır ikiler. Başlangıç eşyalarında dörtler hatta yani. Bakın dört dört üç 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 iki. Yani öyle sıfırı biri para eden çok fazla eşya yok. Dark Stride mesela yine Erasing Strike'ın kullandığı. Yani en popüler build'lerin birinci legendary potential'ları şey olabilir. Nedir o? Oynanıyor olabilir. Ama genel olarak yani iki ve üstü legendary potential'lı unique'ler para ediyor. Yine aynı şekilde Weaver's Will'leri de buradan yine hepsine tek tek bakarak böyle bir göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Burada da yine bakın işte Sam L P sıfır burada ortalama fiyatları var. Mesela Celestial Helm Fracture Crown diyor iki nokta üç milyon. Buradan da böyle bakın Shattered World yirmi üç milyonmuş. Bu arkadaş da burayı güncellemiş. Bunu da buradaki işte şeylerden buldum. Reddit'teki arkadaşlardan buldum. Onlara da çok teşekkür ederiz. Bu emekler büyük emekler arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konu T yedi F X'ler. Şimdi T yedi F X'lerde asıl para dönüyor arkadaşlar. Çünkü hani unique'lerin nereden düştüğü genelde aşağı yukarı belli. T yediler her yerden düşebiliyor. Çok düşebiliyor ama daha çok yüksek corruption'larda çok bulunabilen eşyalar. Burada da hakim olmak lazım biraz. Bu yani buradaki şeyleri in-, inceleyin hani ama temel olarak bakın mesela yüzüklerde attribute yüzükleri yani attunement, dexterity, intelligence, strength. Hani bunlar aşağı yukarı bakın işte dört yüz K'dan altı yüz K, üç yüz K, yedi yüz K'dan başlıyor. Mesela kemere geldiniz, hibrit can vardır. Nerede mesela hibrit can? Ee, ona bakalım. Hibrit health diyor. Görüyor musunuz? Bakın dört milyon olmuş artık. K yani dört bin K, dört milyon gold bu. Yani diğerlerinden ne kadar öne çıkmış. Yani kemerde T yedi bir hibrit can gördüğünüz zaman müthiş para yani. Bu exalted eşyalar için söylüyorum. Şimdi burada yine göz gezdirmeniz lazım. Hani net olarak bakın şu şu kadar eder, bu bu kadar eder değil. Ama T yedi üzerinde eşyalar özellikle popüler build'ler için yine mesela bakın reliklere bakalım. Manasına yani muhtemelen en çok şey para manadadır yani. Arayabiliyorsunuz burada böyle mana diyelim. Bakın yüksek T yedi yani exalted mana iki milyondan başlıyor arkadaşlar.
Neden? Erasing Strike Relic'te mana kullanıyor çünkü. Yani biz burada Relic'e mana T yedi mana yediriyoruz yani. İşte aynı şekilde kemere hibrit can yediriyoruz T yedi. Bunlar çok popüler olduğu için yine kafalıkta T yedi mana yine şey değerlidir. Bunlar çok popüler olduğu için bunlar para eder. Şimdi hostes de bir yandan oyun istiyor. Hostesi tanıyanlar vardır arkadaşlar. Hostesi de bir yandan eğlendirelim. Dün bu arada oturduk kırk tane chest'i düzenledik. Çok güzel oldu, çok rahat oldu. Tavsiye ederim. Bakın hepsini artık ayrı ayrı düzenledim. Otomatik bir şekilde ayarladım bir de buradan. Ee, bir yüzüğü Exalted'sa attığım zaman otomatik olarak bu sandığa gidiyor. Bunu da yapın mutlaka. Bu da çok iyi. T altılarda da bakın bu çok pahalı olanların, mesela az önce o bahsettiğim kemer, işte kemerin T altısı yine para eder. Yani şimdi adam buna dört milyon vermek istemediği için gider dört milyonluk değil de T altısını yedirir idareten, işte o kemerinde onu kullanır yani. Burada şöyle bir de taktik vereceğim size. Diyelim siz de Erasing Strike oynuyorsunuz ve kemerinizi upgrade etmek istiyorsunuz. Ya da size de bir eşya düştü ve kemer satmak istiyorsunuz yüksek. Şimdi ne yapacağız peki? Nasıl para kazanacağız? Şimdi neyin değerli olduğunu bulduk. Nasıl para kazanacağız? Şimdi bir kemer geldi diyelim bize. Bakın bunda T altı var. T yedi olan Increase Health var bunda. Ben bunu marketten almışım ama örnek olsun diye anlatacağım. Şimdi burada iki tane yeni gelen çok güçlü rün var arkadaşlar. Bir tanesi Redemption, bir tanesi Havoc. Havoc ne yapıyor? Buradaki eşyanın özelliklerine baktığımızda bakın mesela Physical, Potion, Health, Fire Res. Bir tanesi T yedi. Havoc bunları kendi içinde değiştiriyor. Yani siz burada gidip hostes rahat bırakmayacak bizi. Şöyle yapayım. Siz burada gidip diyelim ki hibrit canı buldunuz. Tamam mı? Fire Res yerine hibrit can buldunuz. Ama T yedi değil. Ama eşyanın üzerinde bir T yedi özellik var. Buna Havoc atarsanız eğer, eğer ben bunu atarsam o Increase Health yine kalacak ama T yedi başka bir şeye gidecek. Özelliğe gidecek. Bir tane atalım. Örnek göstereyim. Bakın Potion Health Converted to Ward'a gitti. Bunu nasıl kullanabiliriz? Mesela diyelim ki yine chest'ler çok iyi paradır. Bakalım Erasing Strike'lı var mı chest'im?
Yokmuş. Ama T yedi manalı chest'im var. Aynı mantık diyelim ki bu eşya düştü bana. Ben bunu hatta örnek bir tane yapalım. S T R bakın, diyelim ki ne yapmak istiyorum? Bir tane şuna Rune of Removal deniyor. Bu rastgele bir özelliği silecek. T yediyi de silebilir. Diğerlerini de silebilir. Ben buradan S T R'yi silmek istiyorum. Deneyelim şansımızı. Suffix'lerden bir tanesi gitti. Bir daha deneyeceğim. Okey, T yedi kaldı. Şimdi nasıl para kasacağım? Ya da build'imi nasıl besleyeceğim? Biliyorsunuz ki biz buraya Erasing Strike basmak istiyoruz. Artı dört. Şimdi buna ben geleceğim. Erase diyeceğim. Bunlar normalde düşmez. Ama düşen sarı Erasing Strike'lı eşyaları alıp kırmanız gerekiyor arkadaşlar ki bu Erasing Strike taşı düşsün. Şimdi ben buna Erasing Strike taşını bastım. Şimdi burada ne yapacağım? Bakın yine aynı şekilde Havoc atacağım. Ve o Erasing Strike'a getirmeye çalışacağım T yedi özelliği. Ama diyor ki dört özelliği olmak zorunda. Çakallık yapma diyor bana şimdi. O yüzden buraya bir tane ne atalım? Health atalım. Yine Rune Glyph'le atıyorum. Şimdi geldim tekrar Havoc'a. Erasing Strike'a gelirsek, yani o T yedi Erasing Strike'a gelirse parayı vuruyoruz. Diyorlar ki bunda ağırlık yok. Ağırlık dediğimiz bu tür oyunlarda işte atıyorum dört seçenek vardır ama bir tanesi daha işte zorlu bir ağırlık denir ona. O daha zordur. Erasing Strike'ın burada gelme ihtimali daha düşük. Benim gözlemlediğim, Reddit'te okuduğum falan da öyle. Oyun diyor ki hayır diyor, yüzde yirmi beş diyor. Ben bunu yemedim ama deneyelim. Yine de umarım şanslı oluruz. Bastık. Health'e geçti. Bakın iki yüz on sekiz can var artık bu chest'te. Kullanmak için de çok iyi. Anlatabiliyor muyum? Bunu satabiliriz de. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bir daha vurdum. Tekrar health geldi. Allah Allah. yüzde yirmi beş halbuki yani. Bir daha vuruyorum. Bakın yine health geliyor. Allah Allah. <laughs> yüzde yirmi beş. Bir daha basıyorum. Tekrar health geliyor. Ve G G. Bitti. Bu deneyebileceğiniz kumarlardan bir tanesi. Hani ben işte bu kadar eşyayı, ben Erasing Strike oynuyorum. Bu kadar eşyaya para vermek istemiyorum. Ya da ben Erasing Strike'lara işte bu eşyaları güzel bir güzel satmak istiyorum. Bunu ama marketten alıp yapamazsınız. Marketten aldığınız ürünü geri satamıyorsunuz bildiğiniz gibi. Bu tür bir şey, yani T yedili bir chest düşürmüş olmanız gerekiyor. Bir de ikinci bir yöntem daha var. Onu da göstereyim. Varsa iki tane T yedili mesela.
Burada da, bu da biraz daha R N G içeriyor. Bu da biraz daha şans içeriyor. Ama mesela o değil de şuradakilerden birini alalım. Mesela iki tane T altı var. Buna ya T altı tabii çok tercih ettiğimiz değil ama mesela iki T yedi var bunda. Şimdi buna e, mana var üzerinde ve poison res var. Bunu atmayayım ben şimdi. Bunun üzerinde mana var ama göz anlatayım ne demek istediğimi. Şimdi Redemption'da da burada da eşyanın tier'ları değişmiyor. Yani T üç, T yedi, T beş, T yedi olarak kalacak. Ama ben Redemption atarsam o mana ve Poison Resistance T yedi olan özelliklere rastgele bir özellik deneyecek, getirecek. Buradan da yine atıyorum mesela iki tane T yedi özelliği olan bir chest buldunuz, bir silah buldunuz, bir yüzük buldunuz, bir kemer buldunuz. Ama o özellikler iyi değil. Pat çaktın Redemption'ı. İşte atıyorum can geldi, mana geldi, hibrit can geldi. Onlar para eder. Örnek veriyorum. Mesela yine yüzüklerde mesela dedik ya attribute'lar çok para eder diye. Mesela bak, Increase Elemental Damage. Bu da fena değil. Bir de Elemental Damage over Overtime'lar, onlar da fena değil. Mesela başka T yedi bir yüzüğüm var mı şu an? Hepsini harcamışız. Cold Damage var. Yani bunu aslında harcamamak lazım ama deneyelim. Gösterelim video için. Şimdi buna da yine Redemption atmayı deneyeceğim. Muhtemelen diyecek ki bana bir tane daha T ekle diyecek. Yok, bunu attırıyor bu şekilde. Mesela buna Cold Damage ya bu. Buna eğer attribute gelirse Intelligence, S T R, Dexterity vesaire para eder bu yüzük. Deneyelim. Cold Damage vurduk. Crit Chance. Buna bakmak lazım. Hemen ne yaptık? Geldik abi buraya. Yüzüklere gidiyorum. Nerede yüzükler? Yüzükler. Buradan bakacağım. Critical Strike Chance. Bakın yedi yüz ile bir M arası. Cukka. Bunu böyle olduğu gibi hemen satacağım. Bir tane de prefixi boş. Büyük avantaj. Hani bunu ben bir milyon bir milyon civarına belki daha üstüne satarım. Eğer ki işte atıyorum mesela ee, Elemental Damage Over Time gelseydi daha büyük paraydı.